Dizilerde, filmlerde Heimlich manevrası olarak görüyorsunuz değil mi? Ama Heimlich manevrası nereye yapılır? Bunu çoğumuz bilmiyoruz. Oraya buraya bastırıyoruz. Şimdi eğer hasta yaralı da bir boğulma gerçekleştiyse, yediği, içtiği yiyecekten, içecekten kaynaklı olarak hasta yaralı öksürüyorsa kesinlikle dokunmayın. Şimdi öksürüyor, ben sırtına vurdum. Aslında kısmi tıkanma gerçekleşti. Tam tıkanma gerçekleşmedi. Ama ben sırtına vurdum, tam tıkanmayı gerçekleştirmiş oluyorum. O yüzden hasta yaralı öksürüyorsa öksürmeye teşvik edin. Öksür, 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 öksür. Ta ki eli boğazına geldi, morarmaya başladı ve konuşamaz hale geldi. O zaman sen devreye giriyorsun. Şimdi ilk önce biz hep Heimlich manevrası yaparız değil mi? İlk önce arkadaşlar sırtına vuruyoruz. Ne yaptım? Hangi elimle vuruyorsam o ayağımı hasta yaralının ayağının arasına aldım ve koltuk altından geçirdim. İki kürek kemiğinin renkteyse, aynı renkte görebiliyorsam tamam, doğru şekilde sardım, hareket etmesini engelledim, ambulansı aradım veya kendim en yakın sağlık kuruluşuna götürebilirim. Anlatacaklarım düşmelerde bu kadar. İnşallah verimli olmuştur.
Hocam,
Buyurun.
buyurun beraber gidelim tekrar.
Tabii.
Kesikler ve e, sivri cisim saplanmalarıyla ilgili konuşacağım hemen.
Tabii ki.
Birkaç satır söyleyeceğim. Siz de size zahmet konuyla ilgili e, bilgilerinizi paylaşırsınız.
Tabii, tabii hocam.
Kesikler ve sivri cisim e, saplanmalarına bağlı kazaların etkenleri arasında makas, jilet e, gibi kesici cisimler, cam bardak kırıkları, bıçak çatal gibi kesici ve sivri uçlu mutfak gereçleri, keskin
İlker Bey, Ayşe Hanım, bu eşsiz ve hayat kurtaran bilgiler için teşekkür ederim. Bize ayrılan zamanın yavaş yavaş sonuna geldik. E, kapanış konuşması için yine Tim Ortak Sağlık Güvenlik Birimi Genel Müdür Yardımcımız, A sınıfı İş Güvenliği Uzmanı Murat Doğan'ı sahneye davet etmek isterim.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, bugün burada bizimle olarak bu anlamlı günde daha özel e, iş kazalarını eve kadar taşımamızda bize yardımcı olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. Öncelikle bize destek veren, etkinliği gerçekleşmemizde e, katkı sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu'na, e, belediye meclis üyelerine, meslektaşımız ve belediye meclis üyesi olan Sayın Özge Şenlik Hanımefendi'ye ve kıymetli Kırşehirli ev hanımlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Varlığınız, desteğiniz ve güvenli çalışma ortamını oluşturmamıza verdiğiniz önem için e, ve tabii ki e, evlerde sevdikleriniz için bir şeyler öğrenmek için buraya geldiğinizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederiz. Ve tabii ki e, vizyonu, liderliği ve tükenmek bilmeyen enerjisiyle bizlere ilham veren Genel Müdürümüz Sayın Merve Özer Hanım'a özel olarak teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.